Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? A yüz bir'de kırtasiye videosu çekiyorum sizin için. A yüz bire gelmiş, hemen kaçırmayayım dedim.
<laughs> Arkadaşlar selam. Evet, o Eflin Ela Zeybek kanalında bütün okula dönüş ürünlerini inceleyeceğiz. Marketlere gideceğiz, kırtasiyelere gideceğiz. Bugün nereye geldik?
A yüz bir.
A yüz bire. E alsana sepet.
Gittim yine.
<laughs> Bu arada beğendiğimiz bir şeyler olursa hem kendisini hem fiyatını alacağız tabii ki de. Değil mi Eflin?
Tamam. Her şeyi almayacağım çünkü daha bir sürü yere gideceğiz.
Evet, her şeyi almayacak, çok yere gideceğiz. Doğru söylüyor. Bakın büyümüş artık Eflin demek ki. Evet, bakalım nerede nerede ve Eflin geldik. Wow arkadaşlar. Şöyle şöyle geçeyim, tüm standları göstermeyeyim, sürpriz olsun. Nasıl durumlar?
Wow. Çok güzel görünüyorlar.
<laughs> Çok güzel görünmüyor mu Eflin?
Çok.
Başlayalım mı en baştan?
Ben bir dakika, ben error verdim şu an. <laughs> Ha, neyse şimdi bak başlayalım, ben göstereyim size.
<laughs> En baştan başlayalım mı Eflin'cim? Neler var?
Burada böyle kalemler falan var.
Kalemler var. Yalnız şurada Eflin bir ataç setleri görüyorum. Bakar mısın? Şunlar çok güzel geldi.
Aa evet.
Eflin kesin mavi der de ben de şu alttakini beğendim.
Mavi.
Bir göstersene onu. Ne kadarmış?
Çok güzel.
doksan lira fiyatı da gayet iyi değil mi? Üstündekilerle takım oldu bu arada senin.
Gayet iyi set olarak.
Bakar mısın?
Aynen.
<laughs> Bu arada şöyle bakın arkadaşlar, lisanslı yine kırtasiye parçalar istiyorsanız.
Ben size şimdi, ben şimdi size lazım olanları göstereceğim.
Heh. Tamam, göster bakalım.
Örneğin mesela kalem tıraş.
Kalem tıraş ne kadar?
Kalem tıraş yedi buçuk T L.
Ne? yedi buçuk T L mi?
yedi buçuk.
Çok iyiymiş fiyatı.
Arkadaşlar lazımsa kesinlikle alın derim.
İhtiyacınız varsa sen olsan hangi rengi alırdın?
Ay.
Ben de sarı alırdım Eflin. Ben sarı alırdım arkadaşlar. Eflin.
Burada pergel var.
Oo, o da güzelmiş Eflin.
Pergel gerekebilir.
Ne kadar fiyatı? Pergel.
on dokuz.
Ne? Eflin uygun değil mi bunların fiyatları?
Bence katlandı.
Hayır, bence katlanmadı. on dokuz buçuk. Bence on dokuz buçuk. Gördün mü? Gayet iyi fiyatı. <laughs> Devam ediyoruz. İhtiyacımız yok ama evde sarı bir pergel var bizim çünkü.
<laughs> Yok. Uçlarımız var.
Uçlar.
Uç gerekir anne bana.
Uç gerekir ama uçlar on dört buçuk. Yok artık. Ama Eflin bu, bu markadan almayalım derim ben.
Hmm. Bence de bizim belli marka.
Çünkü biz arkadaşlar belli markalar alıyoruz. Mesela Rotring alıyoruz, Mikro alıyoruz değil mi? Başka var mıydı?
Faber-Castell alıyoruz.
Faber-Castell alıyoruz. Bunlar gayet iyi oluyorlar. Başka neler var? Sen göster.
Ee, başka neler var?
Şu ne? Şu ne? Şu ne? Şu ne? Merak ettim. Bu ne?
Ah. <laughs> Barbie'li silgi.
O silgi mi?
Evet.
Bir dakika. Göremedim.
Şöyle.
He, ucundan siliyor.
Evet.
Tamam. O çok iyiymiş. Başka?
Bunlar da böyle stitchli.
Onlar da silgi değil mi?
Aa, bu çok güzel.
Silgi değil mi Eflin?
Çok güzel.
Nasıl güzel? Stitch diye mi güzel?
Çok güzel.
Silgi mi güzel?
Stitch diye güzel.
<laughs> Eflin Stitch'li her şeyi çok seviyor.
Evet.
Devam ediyoruz. Bakalım başka neler var.
Hemen gelin buraya geçelim. Burada benim yapıştırıcım var.
Evet, bundan bence Eflin genelde alıyor.
Bir tane alalım.
Evet. Her sene alıyor. Ne kadar fiyatı? on bir buçuk lira.
Bence gayet uygun.
Gayet uygun. Aynen. Neler var? Burada neler var annişim?
Burada... Oo, bunlar yeni gelmiş.
Hmm.
Bunlar ne? Sticker mı?
Ee, sihirli resim.
Şunlar ne Eflin? Eflin bunlar ne?
Oo, anne bunlar ne?
Dosya.
Anne bunlar ne?
Dosya.
Anne?
Dosya değil mi?
Ben bunları görmemiştim.
Evet dosya. Bakalım fiyatları ne kadarmış.
Bunu alak mı?
Alalım. Tamam.
Ya da daha tatlı bir şey mi alsam?
Bence daha tatlı bir şey al. Dümdüz hiçbir özelliği yok Eflin. Şu daha tatlı geldi bana mesela. O da çok tatlı. Bu da çok tatlı iş.
Bu ikisinden birini seçeyim. O zaman arkadaşlar yorumlara yazın. Bir mi iki mi?
Sen hangisini seçtin? Bak bakayım.
Bu.
Onu mu seçtin? Tamam.
Ekmekli.
Onu alalım o zaman. Devam ediyoruz. Bu arada dağıtmayalım da. Başka arkadaşlara da şey yap yapmayalım. Hı. Eflin burada neler var? Ee, ben şunu seçtim. <laughs> Sen hangisini seçtin?
<laughs> Ben
Ben bunu seçtim.
ben bunu seçtim.
Hangisini? Sence o mu güzel? Bence bu güzel. Bu arada not defterlerinin de fiyatlarını şöyle göstermek istiyorum. Almak isteyen arkadaşlar için. Arkadaşlar bakın fiyatlar şu şekilde. İhtiyacı olanlar buradan fiyatlara da bakabilirler. Gördüğünüz üzere. Çok güzel zaten hepsi. Şurada da yine kalem tıraşlar farklı da var. Şurada da silgi mi bunlar Eflin? Bunlar da silgi.
Evet.
Bunlar da kalem tıraş. Şu yukarılarda da şöyle lisans Barbie'li setler var. Bir de şurada keçeli kalemler var on ikili. Bunlar ne kadar Eflin? Bir göstersene.
Aslında onlar keçeli değil. Onlar ince liner.
Üzerinde keçeli yazıyor ama anne. Evet keçeli değil aslında liner ama keçeli yazmışlar üzerine.
iki yüz yirmi dokuz.
Bunlar da tatlış ama pahalı geldi.
D N R'dan alın, D N R'dan.
<laughs> Orada kalemler çok iyi değil mi? Fiyatları da gayet güzel. Şimdi geçelim alt standa. Eflin'cim burada.
Burası zaten en lazım olan kısım ama bana lazım değil. Siz fiyatları gösterin geçelim.
Evet bence bunlar bakın Gıpta'nın defterleri de var arkadaşlar. Şöyle defter fiyatları A yüz bir'de bu şekilde. Gerçekten ihtiyacınız varsa değil mi Eflin? İhtiyaçları varsa tavsiye eder misin?
Evet. Tabii ki de.
Senin ihtiyacın var mı?
Yok.
Neden?
Çünkü daha güzel.
Defter <laughs> bekliyor. İşte artık arkadaşlar çok yer gezince de bizde böyle bir şey oluşuyor. Devam edelim.
Ee, bunlara, bunlar yine böyle şey.
Keçeli.
Evet.
Keçeli mi?
I-ı. Evet, tasarı kalem.
Fosforlu kalemmiş. Bak fiyatları ne kadarmış?
Tasarı kalem.
on dokuz buçuk.
Ama bu birli.
Sen olsan hangisini istersin?
Mor iste.
Ben olsam yine sarı.
Benim şey bu arada.
<laughs> Yine sarı isterim.
Ee, hayır pembe, pembe isterim.
Pembe mi istersin?
Evet.
Ben sarı isterim arkadaşlar.
Fosforlu yani adı üstünde.
Alacak mıyız peki anneciğim?
Hayır.
Bunu da mı almıyoruz?
Neden?
Neden?
Çünkü size sürpriz bir videomuz yayınlanacak ve bana mükemmel şeyler geldi.
Ya aldı. <laughs> Aynen aynen arkadaşlar.
Mükemmel şeyler geldi.
Onu Zeybek ailesinden izleyin mutlaka. Kırtasiye alışverişinden. Eflin şunlar ne annem? Gösterir misin bir?
Ne bak bak. Ha bu kalemlik.
Çok tatlış. Eflin bunlar baksana. Masaüstü kalemlik ördekli yetmiş liraymış.
Vak vak.
Aa bu çok kaliteli, çok güzel görünüyor gerçekten.
Buna, bu da ne?
İçinde bir bıdış var. O ne?
Bu da ne?
On alana o hediyeymiş.
Hamburger.
<laughs> Dermişim. Değil tabii ki de. O da kalem ucu.
Kalem tıraş bu.
Kalem, kalem tıraş mı kalem ucu mu?
Kalem tıraş.
Bana sanki kalemin ucuna takmaklık süs gibi geldi.
Bak. Kalem bıçağı var ama.
He tamam o zaman kalem tıraş. Başka yine şurada cetvel seti ihtiyacı olan varsa.
Sulu boyalar var. Bunlar gerekiyor bu arada.
Bunun fiyatları gerçekten arkadaşlar çizim seti yirmi bir buçuk lira, çok uygun. Yine bakın zımba seti kırk beş lira Eflin. Şu yeşil güzel değil mi zımba seti olarak?
Bakayım, ben bu arada daha çok siyah alırım.
Baksana.
Çünkü zımbanın sade olması gerek bence.
Tamam, bence yeşil çok güzel. Çok şık duruyor.
Bence siyah daha iyi.
Ben ne bileyim yeşili beğendim işin açıkçası.
Aha, annemin kalemler.
Yine <laughs> kalemler biraz dağıtmışlar arkadaşlar onu.
Biraz mı?
Bayağı dağıtmışlar.
Bayağı da yanmayın böyle şeyler.
Evet evet markette yapmamak gerekiyor. Şimdi şunları da göstereyim ihtiyacı olan varsa. Pastel boya var, sulu boya var. Şu seti beğendim Eflin ben bu arada.
Aa evet.
Hoşuma gitti.
Beşli.
Ne kadarmış? Fiyatlarını gösterelim yine.
yetmiş dokuz.
Buçuk. Şu ne? Dosya mı şunlar?
Dosyası çok iyi bu arada bunlar.
Bir göstersene bize.
Siyahından alırım. <laughs>
Ben yine mesela ben de onun yine pembesini beğendim.
Ben siyahını alırım. Evet, dosya bu.
Siyahını mı?
Ama bunun bende mavisi var.
Tamam. Şu kalemler nasıl? Aa Eflin baksana.
Biraz fazla mavi.
Fosforlu kalemler çok çok tatlış değil mi?
Oo evet.
Ha?
Ama diğerlerden.
Aklı orada. Fiyatları görünce.
Çünkü yani.
Evet şu nasıl? Fine liner. O da kaç tane? on iki tane yüz on lira.
Bu iyi gibi bu arada. Kötü değil mi?
Fiyatı iyi gibi değil mi? Eflin şunlardan sen bir ara memnun kalmıştın bak.
Evet evet ben bunları ben bunları beğenmedim.
Biz buradan almıştık çünkü.
Ama memnun yani artık bildiğiniz üzere akıllı tahtalar başladı. Bunlara çok gerek kalmadı.
Gerek kalmadı ama zamanında eskiden alıyorduk biz, ihtiyacımız oluyordu.
Ama eğer başkansanız
<laughs> İhtiyacınız olabilir. Şu aşağıyı gösterelim tatlım.
aşağıda yine aynı bu arada. Diğer tarafta çok göstermem.
Burada da yine aynen arkadaşlar bakın defterler yine burada, şöyle gösterelim size.
Arkadaşlar bunlar kadar lazım olan bir şey yok. Ama ben bunları almayacağım. Çünkü biliyorsunuz ki Zeybek ailesindeki D N R vlogumuza bakarsanız ben mükemmel bir şey aldım.
Alışverişimize oldu <laughs> aynen. O yüzden buna gerek kalmayacak.
Gerçekten evet, buna hiç gerek kalmadı.
Tamam.
Bunlar bizim klasik postitlerimiz. Aslında şunlardan alabilirim anne yani. Sırf şunlar olduğu için alabilirim.
Tamam bir tane alalım.
Çünkü kitaba başladım biliyorsun.
Başladın. Aferin anneciğim. Onu alıyoruz o zaman. Fiyatları da nerede bilmiyorum ama ha post-it.
Yani post-it.
on T L mi?
Onu alalım.
<laughs> Aldın zaten, attım aşkım.
<laughs>
Evet.
Ee, silgiler var arkadaşlar. Silgiler de yine lazım olacak listesinde.
Evet yirmi dokuz buçuk.
yirmi dokuz buçuk değil. Kalemlik bu.
Ha. O zaman silgi ne kadarmış? Silginin fiyatını yine göremedik. Ama silgi almayalım biz.
Almayalım almayalım.
Çünkü biz silgide belli markalar alıyoruz arkadaşlar.
Silgimiz var.
Ondan şaşmıyoruz.
Hmm.
Yine ihtiyacı olanlar için Eflin yapıştırıcı var.
Yapıştırıcı var. Stick.
Stick dokuz T L.
Ama ben bu stick'i pek sevmiyorum.
Tamam peki. Bu arada sözlükler var ihtiyacı olanlar için. Yine bu şekilde not defterleri var Eflin.
Evet, sözlük zaten hep lazım oluyor. Hadi seçelim. <laughs>
Seçelim. Yine dayanamıyoruz Eflin'le, seçeceğiz bir şeyler.
Şu şunların arasında bir şey.
Evet. Ben seçtim. Ben bunu seçiyorum. Gözüm ilk buna daldı benim.
Ben de bunu seçiyorum. Benim de ilk buna daldı.
Senin de buna mı daldı?
Ya da buna. Bu ikisi.
<laughs> Sizce hangisi güzel?
Ben daha çok mavi ve pembe tonlarını seviyorum fark ettiyseniz.
Yorumlara yazın bu arada. Evet. Şimdi buna da baktık.
Oha anne bunlar
Onlar da Gıpta'nın anneciğim.
ne? Seti gibi bir şey mi?
Yok değil aslında. İçinden alabiliyorsun. Bak yüz altmış liraymış.
Aa, güzel bunlar da arkadaşlar bu arada.
Bunda da yine kalın kapaklı arkadaşlar. Aynen. Kalın kapak fiyatı şu şekilde.
Anne altı adet diyor.
altı adet diyor ama burada altı tane değil. Bölebiliyorsun anladığım kadarıyla. Yine burada böyle büyük defterler var.
Bunlar resim defterine benziyor.
Spiralli notluk. Yok değil annem ya. Kimisi böyle kullanıyor ya defteri.
Ha doğru.
Not, not tutuyor gibi yapıyorlar.
Evet.
Evet gelelim. Aa, kalem kutular, kalemlikler.
<gasps> Çok severiz.
Ne kadarmış bakalım arkadaşlar. Hemen hemen Eflin'e bakın. Çöktük.
Hemen çöktüm.
Hemen çöktük.
Şimdi anne. Çok
<laughs> Bu arada lisanslı kalemlikler ne kadar diye bakıyorum.
şuradan bence bu çok güzel.
Fiyatını bulamadım. Kalemlik buldum.
Bakın.
Bulamadım. O güzelmiş.
Önüne bakmayın.
<laughs> Aynen figürlü arkadaşlar. Çoğu çünkü şey lisanslı.
Evet.
Bunların mini mouse'lu.
Aa bak bu çok güzel anne.
Ha bak bu evet. Bunun hiçbir şey yok onda.
Ben bunu kullanırım mesela.
Evet onu kullanırsın. Fiyatlarını göremedim hala.
Bu arada normalde ben burada ben ee, kalem kutu istiyorum ama
Arıyorum ama bulamadım. İstiyorsun ama sandıktan bir kurcuklayalım. Sandıkta kalem...
sandıkta yok.
Ay yok kalem kutu.
Unicorn.
<laughs> Kalem yok koyduk diye hatırlıyorum ben.
<clears throat> Yine de bir bakalım.
Farklı kalem. Arkadaşlar bu arada sandık videosu gelsin diyorsanız yorumlara yazın olur mu?
Çünkü arkadaşlar e, biliyorsunuz ben yine video bağlantısı söyleyeceğim size. Temu alışverişimiz vardı. Oradan e, benim çanta setim falan vardı.
Evet. Aa setin gelmişti aynen.
Ama oradaki kalem kutu bana küçük geldi.
Küçük geldi. Yok seçeriz ona.
Ve tek sekmeli olduğu için annemle bir bakacağız. Ona göre annemlere birazcık masraf haberiniz olsun.
Seçeceğiz. <laughs> Evet geçelim bu tarafa aşkım.
<coughs> Şuraya.
Evet geldik. Glowbox bölümüne.
Glowbox.
Glowbox. <laughs>
Glowbox. Burada uçlu kalemler var. elli T L.
Evet.
Burada da yine uçlu kalemler var.
Evet, Rotring tarzı kalemler var.
seksen dokuz T L ama arkadaşlar ben şöyle söyleyeyim size. Biz ablamla bunlardan kullandık ve pek önermiyoruz. Çünkü içleri ince olduğu için birazcık hızlı bozuluyor.
Hızım bozuluyor. Hmm, anladım anneciğim.
Aa, oo, bunlar güzel bu arada.
Güzel ama fiyat yüksek geldi bana. iki yüz seksen lira.
Evet. Sanki şu daha ucuz gibi.
Aynen aynen. Ya çünkü arkadaşlar hani başka markalarda daha uygun fiyata.
Aynı. Bu da on tane, o da on tane.
Bu arada Zeybek ailesindeki D N R kırtasiye alışverişini mutlaka izleyin. Orada Eflin bir set aldı.
Evet arkadaşlar oradan kalem almanız gerekiyor. Bu arada aşırı derecede uygun.
Kalemler çok uygundu. Evet kalemlerin fiyatları çok uygundu orada.
Bu boyalar var arkadaşlar. yetmiş dokuz buçuk.
Eflin, stickerlara bak.
Oha çok tatlı.
<laughs> Tatlışmış gerçekten.
Burada highlighter setimiz var <laughs> klasik.
Onun fiyatı yazmıyor ama.
Fiyatı yazmıyor, çıkarılmış.
Aynen.
Ee, Japon yapıştırıcısı var.
Aynen.
Burada tatlı makaslar var böyle ayıcıklı.
Makas. Şöyle şunları da gösterelim. Hızlı geçelim biraz.
To do list var. Oo anne çok güzel bunlar. Ben bunları çok sevdim.
Evet. Onlar çok tatlışmış.
Burada jumbo kalemler var.
Evet. Böyle.
Burada da yine jumbo kalemler var.
Fiyatlar.
Burada annemin resim yapmayı sevdiği o şeyler var.
Sevdiğim.
<gasps> Uy. <laughs> Bu ne kadar kaliteli görünüyor.
<laughs>
Tahta silgisi var anne.
Evet anneciğim. Hepsi var. Bir kırtasiye için. Bir öğrenci için gerekli olan her şey.
Oo anne, marker'a benzeyen kalemler var.
Evet, bu ara bir ara ne meşhur ettiler? Bu ara değil de bir ara meşhur ettiler markerları.
Ben de hala meşhur ama.
Evde o kadar boya var ki almadık Eflin'e marker set.
Evet.
Çünkü çok var evde. Evet aşkım, hızlanalım buralarda.
Evet, çok teknolojik insanlarız.
Çünkü başka ürünler de var onlar.
Ee, anne şu glitter glue'ları seviyorum.
Aa, o çok güzelmiş. Biz bunlardan çok alıyorduk arkadaşlar bir ara.
Evet. Burada yağlı boya var. Finger paint.
Evet.
Ee, anne burada biraz fiyatları göstersen.
Gösterdim.
Biz hızlı göstereceğiz diye insanlara.
Yok yok gösterdim aşkım, gösterdim. Şurada bant, Eflin bant serisi varmış.
Oo.
Dörtlü altmış beş lira.
İşte bakın arkadaşlar benim mum boyalarım. Bu evde bir sürü var bundan. Ben bunlarla boyama yapıyorum. Annemin aksine.
Evet.
Annem daha kaliteli şeyler.
Onlar güzelmiş Eflin.
Ben de beğendim.
Baksana şeffaf gibi renkli ve altmış beş liraymış.
Renk renk böyle. Güzel bayağı.
Almak istersen düşünebilirsin onu da.
Bık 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 bık.
Bu da çok tatlış. Bunlar hep kalem tıraş mı?
Buna bakmıştık zaten, evet.
Kalem tıraşlar fiyatlarını göstereyim altmış beş.
O ne, bu da kalem tıraş. <laughs>
Bu da, bunların fiyatları altmış beş ama bunlar yüz kırk beş lira.
Oo.
Uf.
Bu ne ya?
Hadi kalk. Kalk kuzum. Kalk, dizlerimiz ağrıdı burada. <laughs> Hemen.
Evet. Bu arada ben bant almayı düşünebilirim anneciğim.
Bant al o zaman bir tane aşkım. Hemen at sepetimize. Tamam.
Çünkü lazım oluyor biliyorsun ki etkinlik yapan bir insan.
Evet biliyorum. Burada bir şeyler var mı? Ee, burada da varmış bir şeyler.
Oo, bizim en sevdiğimiz bölüm Fatih.
Evet. <laughs> Burada da ihtiyacımız var mı bilmiyorum.
Ay bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Bu kalemler kadar rahat kalemler yok yalnız.
Eflin çok kullandı onlardan.
Ben bunları o kadar çok kullandım. Ve hani gerçekten mükemmel.
Aşırı kullandı gerçekten.
Çünkü benim arkadaşlar parmağımda e, mesela biraz kalem tutunca ben birazcık sıkıyorum kalemi. Parmağım şöyle yamuluyor. Ve bunların rahatlığını size anlatamam yani.
Aynen. Çok rahattı.
Çok rahat.
Burada fiyatlar da bu şekilde ihtiyacı olan arkadaşlar için hepsini göstermiş olalım arkadaşlar.
Evet. Aşağı.
Bakın ihtiyacınız varsa gelip A yüz birden bunlardan satın alabilirsiniz.
Ben Fatih'in bu arada boyalarını çok beğeniyorum.
Tabii Fatih'in evde bizde var değil mi? Boyalarının çoğundan var.
Evet. Fatih'in bir de kutusu vardı.
<laughs> Aynen.
Şey, şunları seviyorum ben. Bakın.
Onu, evet, onların fiyatı yazmıyor ama.
Bunlardan da vardı bizde yine. Ben bunların hepsini kullandım resmen değil mi anne?
Aynen.
Çok güzeller.
Evet annem, onlar da çok iyiydi.
Bu arada arkadaşlar önemli olan şeylerden biri de bu yani alacaksınız.
Geçelim mi?
Dörtlü bence elli buçuk. kırk dokuz buçuk.
elli lira. kırk dokuz buçuk daha mantıklı.
Güzel. Aynen.
Aynen. Gelelim buraya.
Uy. Uy.
<laughs>
Uy.
Çok tatlı.
Minnoşlar. Evet, bu minnoşlar var.
Minnoş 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 minnoş.
Bakın şunlar var yine. Gelmiş A yüz bire.
Bunlar bizim aynı yine de.
Bunlar kalemlik. Flüt ihtiyacınız varsa sözlükler var malum. Bu arada çantalarda bakın genelde lisanslı.
Anne bu arada bak bunlar çok güzel.
Evet, onlar güzelmiş gerçekten. Onların fiyatı burada yazmıyor ama ön taraftadır.
Büyük ihtimal.
Şimdi burada lisanslı çantalar da var. Çantalar yedi yüz elli falan yazıyordu Eflin.
Evet.
yedi yüz elli T L yazıyordu.
Bence şunu güzel bu arada çanta olarak ben bunu beğendim.
Papatyalı mı?
Hı hı.
Evet, o güzelmiş.
Evet.
Evet, şimdi gelelim kartonlar.
Yapay zeka ile yapılmış bir kapak fotoğrafı.
Hı. Kartonlar, defterler, tahtalar, şu.
O.
Evet, pano.
O ne?
Mantar pano.
Çok güzel.
Mantar pano.
Çok güzel.
<laughs> Eflin bakayım, döndür biraz, kendimi göreceğim.
Ne kadarmış bu? Ne kadarmış?
Selam arkadaşlar.
Anne ne kadarmış?
Hayır, panodan kendimi görüyorum.
Merhaba. <laughs> Merhaba.
Merhaba. <laughs>
Anne bir de Not'un yani A yüz bir'in markasını.
Evet.
Çok iyi.
Anneciğim bu arada şurada ihtiyacı olanlar için şöyle bak şeyler de var.
Tuana görseydi alırdı.
Bu şekilde defterler de var.
Aa, evet onlar güzel oluyor.
Bunlar da, şunlar güzel oluyor değil mi?
Ablamı, hatır, ablamı hatırlatıyor bana.
Evet. Fotokopi kağıdı var renkli ama yüz tane.
Bu arada arkadaşlar daha kırtasiye videosunun nereye gelmek istediğini yorumlara yazın. Biz de çekelim.
Evet. Yani şöyle BİM'e, Şok'a da gidelim mi? Migros'a da gidelim mi?
Aynen işte siz yazın bize hangisine gitmemizi istiyorsanız biz oraya gideceğiz hemen.
Evet. Evet, Eflin her yere gidecek arkadaşlar sizin için.
<laughs> Evet.
Çünkü dedi ki ben Eflin Ela Zeybek kanalına bunları çekeceğim anne. Anneciğim şurayı da gösterip istersen bitirelim arkadaşlara. Çok bir şey yok ama burada da böyle ufak tefek
Bu var.
fiyatları şöyle.
Ben bunu beğendim. <laughs> Bu güzelmiş.
Fiyatlarını gösterelim. Bunların fiyatları daha mı ucuz dedim ama böyle burada da birkaç bir şey var.
Evet. Evet.
<laughs> Şurada da bir şeyler var.
O anne bak sıcak havada çok iyi değil mi?
Keçe. Aynen. Döndürüyor. Şurada da keçeler var. Keçenin fiyatı da yüz dokuz lira.
Ben size bir şey çok göstermek istiyorum. Çok ikon bir şey bence. Stitch'li silgi.
Ya ben Stitch tişörtte sevdim de böyle şeylerde sevmedim çok.
Sevmedin mi?
Aa, beğenmedim.
Ben stickerlarla beğendim.
Ben çok beğenmedim.
Stitch'in bu arada neden böyle oldu biliyor musun?
Hı.
Filmi çıktı çünkü ben izlemek istiyordum.
Hmm.
Ama o zaman tatile gittik herhalde.
Aynen. Aşkım bitti.
Bitti.
Bu kadar alışveriş.
O zaman
Bunları kasaya götürelim.
götürelim ama ben önce size bir kapanışı yapayım.
Kasada arkadaşlar biz bu kadar aldık. Olur, tamam.
Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bu arada dediğim gibi yorumlara yazın. Nerede çekmemi istiyorsunuz veya hangi videoları çekmemi istiyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay. Hadi gidelim kasaya. Geri bakalım bu taraftan. Görüşürüz arkadaşlar. Saçlarını atalım tatlım arkaya. Eflin'in saçları bu arada bakar mısınız? Ne kadar.
Uzadı iki saniye.
Biz bu arada kestik.
Evet, kesilmiş hali bu.
<laughs> Kestik arkadaşlar, bu kesilmiş hali. Hadi bakalım. Kasada çok çekim almayacağım çünkü kalabalık olunca rahatsız oluyor.